Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda Agent deploy etmiştik. Şimdi deploy ettiğimiz makineye tekrardan bağlanalım. Şuradan bağlantı panelini açayım. Makinem PC2 idi. Buna default credential'ımla bağlanayım. Next diyorum. Ve direkt bağlandım görmüş olduğunuz gibi. Şurada Smart Sizing diyelim. Size göstermek istediğim bir ayar daha var client tarafında. Client'ımın üzerindeki agent'a geldim. Sağ tıkladım ve Settings diyorum. Evet diyorum. Burada bir sürü ayar var ama çok önemli değil bunlar. Ben bunlara tek tek şu an değinmeyeceğim. Önemli olan bir konuya değineceğim sadece. Administrator'lar bağlanabilsin seçeneği var. Sadece aşağıdaki kullanıcılar bağlanabilsin diye gönderebiliyorsunuz veyahut da bu client bazında bu client'a yapabiliyorsunuz. Şu an ben sadece bu client'ın agent'ını açtığım için sadece bu client'ta geçerli olacak bu değişiklikler. Ama paket oluştururken buradaki ayarlara müdahale edebiliyorsunuz. Agent'ı da öyle gönderebiliyorsunuz zaten. Örneğin kullanıcıdan şöyle bir istek geldi. Finans bölümü, muhasebe bölümü karşısında rakamlarla çalışıyor ve birden böyle bağlanılmasını istemiyor. Bize böyle talepler geliyor. Ekranıma birden bağlanılmasın. O an müsait olmuyorum. Benden izin alsın. Bunu yapmamız mümkün. Bunun için Properties'den Additional Settings'e geliyoruz arkadaşlar. Permission Required'a tıklıyoruz. Ve OK diyoruz. Şimdi ben buradan bağlantımı koparıyorum. Tekrardan Reconnect diyorum. Görmüş olduğunuz gibi Waiting for client to accept connection. Client tarafından bağlantının kabul edilmesi bekleniyor. Peki nasıl bir bağlantıymış o? Onu görelim. Gördüğünüz gibi sağ alt tarafta decline ya da accept edebileceğimiz bir panel açıldı. Şu kişi size bağlanmak istiyor diyor. User ID'si Samet ve şu bilgisayardan izin veriyor musunuz? Decline dediğimde bağlantımı iptal ediyor ve sizi decline etti diyor. Reddetti. Tekrardan bağlanalım. Tekrardan client'ıma geleyim. Burada görmüş olduğunuz gibi tekrardan bir uyarı çıktı. Accept diyorum. Bağlantımı kabul ettim ve kullanıcıya bağlanabiliyorum. Bağlantı izinleri de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Siz buraları inceleyerek sizin için daha uygun olan ayarları da yapabilirsiniz. Ben burada çok bir şey değiştirme taraftarı değilim. Zaten default'ta gelen ayarlar bizim için yeterli. Bu videomuzda bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.